Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, yanımda Alperen var ve onlarla onunla birlikte Mega Mansion Tycoon oynuyoruz. Hadi başlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi şu onun içine girebilir miyim acaba? Arkadan girmem lazım. Ama hepsinin içinden geçiyor. Evet.
Ben de söyleyeyim
Mega Mansion Tycoon. Neyse. Arkadaşlar benim tek şurada arabam kaldı.
Hello. Ha?
Bakın. Küçücük bir beyaz bir şey var. O benim arabamın al yani ön tabakası. O şuraya bir sıkıştı. Biri burada, biri burada. Çıkmıyor. Bakın göstereyim hatta. Bakın beyaz bir şey var orada. Hemen gideyim. Alperen gel hadi sen de.
Biliyorum. Götür lan.
Ay, aklıma gelen şarkı. Hey sen kara kız.
Ne bekle.
Alperen, ben arabamı göstereceğim. Oradan da direkt aşağı ineceğiz. Zaten şurası benim evim.
Hı hı.
Alper'in evi de burası. <laughs>
Hı hı. Benim evim burası.
Arkadaşlar yedi abone olmuşuz şimdiden.
Hı hı.
Ve teşekkür ederim.
Titredim ben de. Ve onun çatısı.
Evet. Olmuyor. Gidip göstereceğim o zaman. Ve dım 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 dım. Aa, ay, gitti sandım araba. Bakın arkadaşlar, kurtulmuyor.
Bu senin mi? Onun yine yapan al.
Böyle mi alayım Alperen?
Hı hı.
Kalmışken. Çok güzel olur.
Nereye it? Nereye?
Olmuyor.
Nereye it?
Düşmüşsün.
<laughs> Gitti mi?
Hah. Gel gidelim. Aa! Oyunun sonuna indim.
Sonra mı?
Ne alaka? <laughs> Dünyanın altına indim. Şuradan reset çekelim. Çok iyi bir sondu. Zaten hemen evimdeyim. yüz yetmişlerde paramız olmuş.
Ben en ben tuttum. Öyle.
Arkadaşlar size en bir şey söyleyeceğim. Ben bunu alırsam ne olur?
Ben öldüm.
Evinde doğacaksın.
Hı hı. Önümde doğdum.
O yüzden hem param biriksin, hem param biriksin, hem de şey onu almak için biriktiririz.
Oh, doğru mu?
Bir soru.
Otuzlarda bir şey, iki yüzler kaldı.
Oo,
Hey sen kara gözlü.
Açayım mı?
Aşağı bitti.
Ne oturuyor evini biliyor senin.
En aşağısı var. Bir de yukarı kat var. Bir de bunun yukarı katı var. Ve bir daha var.
İyi.
Alpen bağırma.
Ne senin evini derdi.
Evet. Havuzumuza bakın. Piş, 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 piş. Keşke buradan geçilseydi bakın. Gördüğünüz gibi. Anlatmaya gerek yok. Aşağının. Of. <coughs> Ay boğuluyordum.
Tamam mı? Açayım mı? Oluyor.
Aa, iki kişi gelmiş evime.
Ben de aldım. Ben.
Adamın giriş yeri çok süper.
Ben de aldım ya. Ben de aldım. Avucu yap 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 yap.
Burası bitti.
Aaaa, gideceğim.
Bağırma.
Gideceğim ben. Gidemiyorum. Hey, sen Oo, tuttum ben.
Flashing bitti. Burası bitmedi mi? Bitti.
Ve burada bir baton var yanımda. Patates burada. Burada. E, burada.
Bu da bitti.
E, burada. Heh. Burada. Burada. Heh. Burada. Ya, öleceğim.
on yedi ile sekiz kaldı.
Öldün mü? Bak bak. <laughs> Hey, sen e, pala pala pala. Pala pala pala. Tıp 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 tıp. Don pala pala pala. Tara.
Ver bakalım.
Tima. Tima. Tim.
Alo.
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 Ne yapıyorsun?
Anne. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsunuz?
Hiç.
İyi.
Mira topladın mı öbür odalara?
Evet.
Çamaşırları?
Evet.
Sobanın arkasındakilerine.
Evet.
Bacalıklarda da havlular vardı, aldın mı?
Evet.
Tamam. Tamam, üstünü değiştirseydin.
Değiştirmedim. Ne zaman geleceksiniz?
Tamam, biz geleceğiz beş on dakikaya, tamam.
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 Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
Ya ne bağırıyorsun? Evet arkadaşlar, annemler gitti bir yere onlardan.
Vurma!
Neden vuruyorsun ama böyle böyle?
Alperen ya çalışmayınca. Seninki çalışıyor. Yanlış yere basıyorsun. Al. Bal gibi de çalışıyor.
Anne benim için de çalışıyor.
Değerini bilmiyorsun.
Biliyorum.
Ha biliyorum. Arkadaşlar size bug'u gösterelim. Bakın çok güzel bir bug.
Evet.
Havadayken yüzme.
Ya da
Bravo! on dokuzluk şunu alacağım.
hiç yok ben.
Hevesim var. Hevesim yok ama derdim çok. Kalmadı bak hiç halim yok. Tırs gider, tırs gider. bin üç yüz verdi. Tamam. Bunlar bize tırs gider, hırs gelir <laughs> diye bir laf vardır. Biliyor musunuz mu arkadaşlar? Biliyor musunuz mu?
Benim de avucum yok.
Neyse Alperen biraz sessiz ol.
E, bu benim videom olsun ya. Benim.
Evet. Her katı bitirdik. Bir tek bura kaldı.
Ya ben, ben, bana de bak oldu böyle.
En aşağı katı bitirmedik o kadar. Duvar.
Böyle çiçek doldu biliyor musun?
Tamam.
Doğa yani bak.
Duvar.
Doğa dedik de doldu.
Televizyon falan.
Uuu, çok gidiyorum.
Şöyle gezeyim. Dokuzluk bir şey var mı? Kardeş. Onluk var ya. Derdim çok.
Benim de avucum var.
Kalmadı bak hiç halim yok.
Hı? Benim avucum.
Biraz gezinek mi? Ya beş yüzlük olsun. Para yeter. beş yüz. Bunu istiyorum ya. Ne verecek? Aa, parking spot. Yani anladığıma göre park yeri. kırk sekiz.
E, tamam.
Evet. Burası birazcık olsun. Alpen sen de koş. Alpen sen de böyle koş. Gel. Biz gidelim. Bir beş dakika sonra geliyoruz.
Tamam.
Geç hadi.
Güzel.
Evet. Çok fazla geçmedi ama iki üç dakika geçmiştir.
Hı hı.
Alper sen benimkini hareket ettirme. Şimdi ben bunları alacağım ve almayacağım bir daha. Şuradan da birinciler. Tamam, bu böyle dursun. Ben geleceğim şimdi.
Ben de.
otuz sekiz kırk geçe ben geliyorum.
Ben de.
Ne bağırıyorsun? İyi. Hadi gel, almıştır. Aha da kırk dakika olmuş, gel.
Bakayım bana da. Ona da.
İyi ya, biraz paramız oldu.
Top benim param oldu. Benim top param oldu.
on bir dakika iyi. Şimdi gel seni arabayla almaya gideceğim.
Tamam da.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümde bunu almış olacağız.
Hı hı.
Ne çıkacak merak ediyorum. Şimdi bunları da harcayalım. Aşağı katı da son bölümde yapacağız. Yani en son bölümden birinci bölüm, yani ondan önceki bölüm falan yapabilirim.
Bir araba aldım ben kendime. Arabam nerede? Arabam.
Balk, duvar koy.
Babam.
Burası çok güzel ya. Burayı biliyorum.
Doymuyor.
Param bitti. altı yüz ya.
Ne yapar?
İlla altı yüzlük şey mi olacak?
Daha ucuzu yok mu?
Bu bunu ben açacağım.
Daha ucuzu yok mu?
Ben bunu açacağım mavi ya.
Ve hemen yine bitti.
Ben mavi
Evet, binlik falan yapmamız lazım.
ne?
O derecede yani. Çok fazla olmuyor. Bu arada arkadaşlar saçımı kestirdim bayağı. Tek kulak hizamda şu an. Ama bayağı uzundu. Tek göbek deliğime falan geliyordu saçım.
Hı hı. Hı.
Ama kesildi.
Ve ben de biliyorum, tamam mı?
Tamam.
Dola tamam. Dola tamam. Bir, bir. Dola tut dola dola. Buna seni tamam mı?
Hı hı.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Çünkü hiçbir şey harcayamıyoruz. Biraz kendime mi versem dedim de. Evet, bundan sonraki videoda full böyle gözükecek. Evet, bu son paramızı da alalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Evet, burada da.
Beni, beni al, beni.
Tamam, evet, Alper'i de almaya gidelim. Bu sefer arabamız rengini beyaz yapmayalım.
Ne?
Hiç yapmadığım bir renk yapacağım.
E bak böyle bir bok oldu. Kim oldu bok?
Evet.
Da.
Kahverengi yapsam. Yok. Bunu hiç yapmadım. Bunu yapalım.
Ya abacığım ben ama oluyor mu baba?
Paran yok işte.
Para alıyor. Para alıyor. Para alıyor. Oh, oh,
Ya.
Ben bunu istiyorum. Hmm, ben havalarına gidiyorum sana.
Ne? Bende de araba var.
Ben de de. Ya adam tutuktu. Adam tutuktu. <laughs> Burada.
Al, sende de öyle oldu. Evine git, arabanı al da gel evinden. Ve Alper'le birlikte arabalarımızla bitiriş yapalım. İstersen arabanın rengini boyatabilirsin. Gel ver.
E, oldu mu?
Ya ver.
Ben mavi at benim de.
Ayarlayayım. Tamam, benim açık mavi.
Benim de at mavi.
Şu şeyi kapatalım.
Benim, benim de at mavi. Bir.
Hı.
Süt oluyor. Benim araba.
Alper, ben şimdi seni hemen hazırlayacağım. Bekle. Şu an arkadaşlar Alper'ini götürüyorum.
Ben de diyeceğim.
Bak oldu. Bak.
Tamam sen böyle dur, hiçbir şey elleme. Sen bana bak. Sen bana bak, ona elleme.
Ben sana
Hayır gitme. Gidersen Alperen bir daha elleme. Al. Elleme.
Tamam.
Yapma. Aa. Neyse sıkıştı. Alperen. Evet. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Baba.
Hoşçakalın. Bye bye.